Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün Rampage markasının ExHero mekanik oyuncu klavyesi. İsterseniz kutu incelemesiyle başlayalım. Klavyemiz siyah bir kutu tasarımıyla gelmekte. Sağ tarafında Türkçe Q tuş diziliminin olduğunu görebiliyoruz. Sağ üst köşesinde ise RGB aydınlatmasının olduğunu görüyoruz ve modeli Rampage ExHero olarak geçmekte. Arka kısmına geldiğimizde arka kısmında teknik özelliklerinden bahsediyor. Yaklaşık 8 dilde. Ayrıca klavyenin başka bir görseli de burada yerleştirilmiş. İsterseniz kutu açılımıyla ürün incelememize devam edelim. Kutumuzun içerisinden bir tane garanti belgemiz ve kullanım kitapçığımız, bir tane tuş sökme aparatımız ve klavyemiz çıkmakta. Masamızın üstünü bir temizleyelim. İncelememize devam edelim. Klavyemiz şu şekilde bir tasarıma sahip. Gayet büyük ve heybetli bir yapısı var. Şu şekilde kabaca bir tasarımına bakacak olursak sabit bir bilek dayaması mevcut. Üst tarafında multimedya tuşları ve mod tuşları bulunmakta. Üst tarafında ise telefon standı yerleştirmişler. Telefonunuzu buraya yerleştirebilirsiniz. Ve en güzel özelliklerinden biri ise ses açma tuşunun kontrollör olması. Klavyemizin arka kısmına bakalım isterseniz. Klavyemizin arka kısmı mandallı bir ayak kısmı bulunuyor. Bunlarda silikon kaydırmazlar mevcut. Ayrıca iki tane de alt tarafta kaydırma silikon kullanılmış. Hemen yüzeysel incelememize devam edelim. Kablomuz 1.7 metre uzunluğunda örgülü bir yapıya sahip. Fazla sert değil, fazla da yumuşak değil. Orta seviyede bir kablo yapısı diyebilirim. Klavye tuş dizilimine baktığımızda klavyemizde büyük enter kullanılmış. Bu da güzel bir özellik. Ayrıca Türkçe tuş dizilimine sahip. Tamamen Türkçe, yani Ö, Ç, Ş harflerimizde yerleştirilmiş. Ayrıca yazı karakterlerine baktığımızda yazı karakterleri de gayet kocaman ve göze hitap eder büyüklükte diyebilirim. Double NGX teknolojisi ile basıldığı için herhangi bir silinme falan söz konusu değildir. Klavyenin üst tarafına 5 tane mod tuşu yerleştirilmiş. Ayrıca sağ tarafında ise 4 tane multimedya tuşu ve bir de en sevdiğim özelliklerinden biri olan ses açma kapama tuşunun tekerlekli bir yapıya sahip olması, bu da gayet kullanışlı bir klavye haline getirmiş. İsterseniz klavyemizin tuş yapısını biraz daha derinden inceleyelim. Klavyemizin tuş sökme aparatıyla Tuşlarını sökelim. Klavyemizin tuşlarına baktığımızda mavi outemu switch kullanılmış. Bunun tuş ömrü 50 milyon olarak geçmekte. Yani 50 milyon baskıya dayanıklı bir tuş yapısı mevcut. Ayrıca bu klavyemizin bütün tuşları antikostik özelliğine sahiptir. Antikostik ne diyecek olursanız yani aynı anda basılabilir tuş adeti demektir. Bu da demek oluyor ki klavyemizde istediğiniz kadar tuşa basın. Hiçbir tuş birbirini engelleyecek şekilde değil, tamamı aktif şekilde çalışacağını göstermekte. İsterseniz şimdi klavyemizi bilgisayara bağlayıp ışıklarını bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, klavyemizi bilgisayara bağladım. Şu anda bu şekilde bir ışık efektiyle bizi karşıladı. Şöyle ışıklarına genel değinecek olursak üst taraftaki mod tuşlarımız 5 tane olan kırmızı ve multimedya tuşlarımız da yine kırmızı sabit şekilde yanmakta. Yani bunlarda herhangi bir RGB özelliği bulunmakta ama diğer bütün tuşlarda komple RGB olarak çalışmakta. Ayrıca alt tarafta bileklik dayama kısmına da Rampage logosu kırmızı olarak eklenmiş. Klavyemizin sağında ve solunda bu şekilde bir RGB efekt bulunmakta. Bu RGB efekt hareketli değil, sabit RGB diyebileceğimiz bir yapıya sahip. Klavyemizin sağına ve soluna yerleştirilmiş bu RGB efektler. Klavyemizin efektleri toplamda 15 adet bulunmakta. Tabii ki bu 15 ayrı efektimiz ayrıca kendi içerisinde de ince ayarlar bulunmaktadır. Yani renk değişikliği de yapabiliyorsunuz bu efektler arasında. Örneğin bir yılan modunu aldığınızda yılan modunu isterseniz sadece kırmızı renk olarak veya sarı renk olarak oynatabiliyorsunuz. Bu şekilde de baktığınızda belki yüzlerce mod diyebiliriz. Klavyemizi şimdi karanlık bir ortamda LED animasyonlarıyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. İsterseniz biraz da klavyenin sesini dinleyelim. Mikrofonumu şimdi klavyeye yaklaştırıp tuş seslerini sizlere dinleteceğim. Bu şekilde bir tuş sesi bulunmakta. Bildiğiniz gibi mavi switchler biraz seslidir. Tahmin ediyorum eğer iyi tutan bir klavye olursa kırmızı switchlisini de getireceklerdir. Şu anda sadece mavi switchlisi var piyasada. Belki ilerleyen serilerde kırmızı switchlisini de getirirler diye düşünüyorum. Klavyemizin üst tarafına yerleştirilen telefon kısmı bence gayet güzel olmuş. Gayet kullanışlı. Telefonunuzu masada sağda solda bırakmak yerine buraya yerleştiriyorsunuz. İstediğinizde ekrandan bir şeyler izleyebilir ya da buraya koyup kamerasından kendinizi kaydedebilirsiniz.
Yani bu da ekstradan güzel bir özellik diyebilirim. Eğer kullanmak istemiyorsanız direktmen de kapatabiliyorsunuz. Bu klavyemizin ayrıca bir de makro özelliği bulunmakta. Tabii ki makro yazılımıyla birlikte. Şimdi isterseniz bilgisayar başına geçip makro programını indirip bilgisayarımıza kuralım ve makro ayarlar kısmını kontrol edelim. Ayrıca yazılım efektlerini bir de bilgisayar üzerinden kontrol edelim. Şimdi bilgisayarımıza makro programını indirip bir de makro programını inceleyelim. Herhangi bir web sayfası açıyoruz. Arama bölümüne rampage.com.tr yazıp enterlayalım. Direktmen Rampage ana sayfasına gidiyoruz. Ana sayfada destek kısmını tıklıyoruz. Destek kısmında arama bölümüne EXHero yazdığımızda direktmen ürünümüz çıkıyor. Aşağıda hemen sürücü bölümüne geldiğimizde 2.95 MB'lık bir dosya var. Onu hemen indirelim bilgisayarımıza. Evet, şu anda dosya indi. Evet, dosyamız bu. Direktmen içerisine girip exe dosyamızı masa üstüne atıyoruz. Ve masa üstümüzden kurulumu başlatalım. Türkçe bir kurulum karşılamakta bizi. Evet, ileri, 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 kur diyoruz ve masa üstümüze bir kısa yol dosyası attı. Sayfalarımızı kapatalım. Şimdi makro programımızı çalıştıralım. Makro programımız da bu şekilde. Makro program bu şekilde gelmekte. Gayet sade görünümlü bir yapıya sahip. 3 ayrı profil bulunmakta. Profil 1, profil 2, profil 3. Yani profil 1'de yapmış olduğunuz ışık mışık ayarlarını buraya kaydediyorsunuz. Profil 2'ye geçip ışık ayarlarını yaptığınızda 2'ye kaydoluyor ve bunları istediğinizde tek tuşla geçiş yapabiliyorsunuz. Makro editör kısmına gelelim. Makro editör kısmı da gayet sade ve kullanışlı gözüküyor. Sağ tıklayıp yeni bir makro ekliyoruz. Örneğin buraya test diyelim. Test diye bir makro ismi oluşturduk. Kaydet diyoruz. Sonra test kısmına tıklayıp kaydı başlat diyoruz. Buraya merhaba diyelim. Tabii siz istediğiniz makroyu oluştururken istediğiniz tuş kombinasyonlarını eklersiniz. Bu şekilde merhaba yazdıktan sonra otomatik kayıt gecikmesi, yani siz hangi aralıklarla tuşa bastıysanız o aralıklarda gecikme ekleyecektir. Eğer bunu kaldırırsanız hepsinin arasına sabit bir değer atayacaktır. Anahtar bırakılana kadar döngü yap. Yani bu makroyu örneğin herhangi bir tuşa atadınız. Bu tuşa bastığınız sürece merhaba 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 şeklinde devam edecektir makroyu yazmaya. Belirtilen çevrim süresi, yani burada da örneğin buradan belirli bir şunu durduralım. Kaydı durdurduk. Belirtilen sayı, örneğin 5 defa bunu yap dediğinizde 5 kere bu makroyu çalıştıracaktır. Tekrar bir de bırakalım. Ayrıca bu makro yapmış olduğunuz makroyu da düzenleyebiliyorsunuz. Örneğin buradaki gecikme M harfine bastık. 78 milisaniye bekledik. M harfinden kaldırdık gibi. Bunu hemen düzenleyip örneğin 20 milisaniye 20 milisaniye olarak ayarladık. Buralardaki gecikmeleri düzenleyerek de makronuzun daha stabil çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bir ekstra özellik olarak da etkinlik ekle kısmı. Etkinlik ekle kısmında isterseniz burada da diğer etkinlikleri ekleyebiliyorsunuz. Ben şunu fark ettim. Mouse'umuzun sağ ve sol tuşlarını ve orta tuşlarını da dahil edebiliyoruz makronun içerisine. Bu da güzel bir özellik diyebiliriz. Şu şekilde isterseniz sol tuş, hemen aşağıya geldiğimiz zaman sol tuş 50 milisaniye bekliyor. Sol tuştan kaldırıyor. Sol tuşa basıyor. 50 milisaniye bekliyor ve sol tuştan kaldırıyor. Bir tane de sağ tuş ekleyelim. Sağ tuş ve sol tuş. Yani biz en alta B eklersek şu şekilde bir de orta tuş ekledik mesela. Orta tuş. Bu şekilde de mouse'umuzun tuşlarını da klavyemizin makrosuna dahil etmiş oluyoruz. Bu şekilde kaydettiğimizde şu anda makromuz kaydedildi. İsterseniz şimdi bu makromuzu klavyemizdeki herhangi bir tuşa atayalım. Klavyemizde tuş atama kısmı çok kolay. Herhangi bir tuşun üzerine gelip üzerine tıklıyoruz. Açılan bölümde makro kısmından tek bir tane test oluşturduğumuz için test geldi. Eğer bir sürü makronuz varsa bu buraya listelenecektir. Buradan test 1'i testi ekliyoruz. Şu anda klavyemizde makro eklenmiş olan tuş burada belirdi. Şimdi isterseniz bir test yapalım. Şu sağ taraftan yeni bir metin belgesi açalım ve makromuzun nasıl çalıştığına bakalım isterseniz. Makromuzu çalıştırıyorum. Klavyemizden şuradan uygula diyelim. En son işlemleri yaptıktan sonra uygula demeniz gerekiyor. Uygula dedik. Klavyemizden sadece eksi tuşuna basıyorum. Merhaba. Gördüğünüz gibi merhaba yazdı ve mouse'un tuşuna bastı. Tekrar yapalım. Gördüğünüz gibi mouse'u kendisi tıklıyor. Bu şekilde kendinize özel makrolar da yapabilirsiniz. Evet, geçelim ışık kısmına. Işık kısmında toplamda 15 adet mod bulunduğunu söylemiştik. Bu mod kısımlarını buradan görsel olarak da değiştirebiliyoruz. Mesela renk döngüsü. Renk döngüsü yaptığınızda klavyede de aynı efekti görüyoruz. Örneğin buradan değiştirelim. Nefes alma. Klavyemizde de birebir anında görüntüsü değişmekte. Reaksiyon. Örneğin reaksiyonda tuşlara bastığımızda efektleri görebiliyoruz. Yıldız parıltısı bu şekilde. Retro yılan bu şekilde. Yani klavyemizdeki efektle makro programının üzerindeki efekt birebir aynı şekilde işlemekte. Neon ışık. Neon ışık kısmını aldık. Ayrıca buradan parlaklık kısmını da düşürüp yükseltebiliyoruz. Ve ayrıca hızını da yavaşlatıp Hızlandırabiliyoruz. Işık efektimizin yönünü de şu alt taraftan değiştirebiliriz. İsterseniz soldan sağa doğru, isterseniz soldan sağa doğru efektlerini de düzenleyebiliyoruz. Tabi bu efektleri illa her seferinde bilgisayarınızı açıp programı açıp yapmanıza gerek yok. Buradan FN tuşuna basıp F9 tuşuyla da efektler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şuradan gördüğünüz gibi klavye üzerinde ışık efektleri değişmekte. Ayrıca buradan şuradan sabit bir rengi alalım. Evet, buradan da ışık seviyesini düşürüp yükseltebiliyoruz. İsterseniz bir de oyunlarda klavyemizi deneyip oyun performansına bir bakalım.
All I wanted. All I want. All I wanted. All I wanted.
Evet arkadaşlar, Rampage ExHero klavyemizi oyunlarda testini yaptık. Genel olarak değerlendirmem gerekirse ben klavyeyi beğendim. Tuş dizilimi olsun, ağırlık yapısı olsun gayet iyi bir seviyede diyebilirim. Masaya koyduğunuzda ağırlığını hissedebiliyorsunuz. Tuş dizilimi olarak da gayet ergonomik. Büyük enter tuşu olsun, diğer tuşların tuş dizilimi olarak gayet şık ve yerinde diyebilirim. Şıkır şıkır klavye sesi seven arkadaşlar varsa mavi switch öneririm. Artı outemu da kaliteli bir switch markasıdır. Birçok Rampage klavyede de kullanılmaktadır bu outemu switchler. Evet arkadaşlar, bu klavyede anlatacaklarım bu kadar benim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu klavye ile alakalı alabileceğiniz uygun fiyatlı linkler olursa videomun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Ayrıca makro programının linkini de koyacağım. Ekstradan arayıp bulmanıza gerek yok. Buradan direktmen indirip bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Bu ürünle alakalı yorumlarınız olursa videomun yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. O kısımda mümkün oldukça sizlere cevap vermeye çalışacağım. Eğer bu videomu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğeni tuşuna basarak bana destek çıkabilirsiniz. Ayrıca kanalıma da abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bir sonraki video incelemelerim de otomatikman size bildirilecektir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takip edin, takipte kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.